Güvenliğe haber verin.
Güvenlik.
Ne işiniz var burada Nuri?
Gönül Hanım.
Ne yapıyorsunuz Nuri? Kim bu adamlar? Otel mi basıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Siz karışmayın Gönül Hanım.
Abim mi gönderdi sizi? Burası Ali'nin oteli biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Tamam güzel. O zaman bu adamları alıp buradan hemen gidiyorsun. Eğer bir dakika içinde burayı terk etmezsen babamı arıyorum. Gerisini sen düşün.
Gönül Hanım.
Babamla konuşursun Nuri. Ali hayır. Hayır Ali hayır lütfen. Ali. Ali yalvarırım durdur onları. Ali.
Berat.
Ne oluyor Ali? Nedir bütün bunlar? Ali bana ne olduğunu anlatır mısın?
Neyi bilmek istiyorsun?
Bilmiyorum. Mesela gerdanlıktan başlayabilirsin. Neden eve yolladın o gerdanlığı? Begüm'e de not yazmışsın. Allah aşkına bir şey söyle Ali. Abimle aranızda ne var? Tamam önceden de birbirinizi pek sevmiyordunuz. Ama şimdi sanki birbirinizden nefret ediyorsunuz. Begüm'le ilgili mi? Bu yüzden mi çekip gittin? Bunca yıldır arayıp sormayışının, uğramayışının sebebi bu muydu?
Gönül lütfen karışma bu işe. Bugün orada başına bir şeyler gelebilirdi. Sana bir şey olursa affedemem kendimi.
Gerçeği söylemek istemeyen insanlar böyle cümleler kurarlar. Ali.
Bazen hiç bilmemek gerçeği bilmekten daha iyidir.